Merhabalar değerli dinleyicilerimiz. altı Ağustos günlük burç yorumlarıyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu like ederseniz mutlu olurum. Şimdi ise geçelim günlük burç yorumlarına. Koç burcu, keskin kararlar alıyorsunuz. Pazar gününe güzel bir kahvaltı ile başlıyorsunuz. Bugün kalabalığa karışmadan evde vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Akşam yemeğe sevdiğiniz kişileri davet etmek için harekete geçiyorsunuz. Mutfakta onlar için lezzetli yemekleri hazırlayacaksınız. Kurduğunuz sofra dillere destan olacak. Evli Koç burcuysanız, eşinizle ilişkinize üçüncü kişiler müdahil olabilir. Bu kişilerin önünü kesmek için eşinizle keskin kararlar alacaksınız. İkizler Burcu, kafanız karışık. Hayatınızda en tahammül edemediğiniz konu çıkar ilişkileri. Çevrenizde çıkarları için sizinle arkadaşlık kurmak isteyen kişiler olduğunu fark edebilirsiniz. Bu kişilere karşı duruşunuzu net bir şekilde belli edeceksiniz. Ödemeleriniz iyiden iyiye canınızı sıkmaya başladı. Ödemeleriniz için yeni çözüm yolları arıyorsunuz. Aslan Burcu, alacağınız mail canınızı sıkabilir. Dün gece geç uyumanız güne geç başlamanıza neden oluyor. Üzerinizdeki ataleti bir kenara bırakıp evinizde yapmak istediğiniz düzenlemelere başlamalısınız. İzin gününüzde iş düşünmekten hoşlanmıyorsunuz. Fakat iş yerinizden alacağınız bir mail bilgisayarınızı açmanıza neden olabilir. Bu mail sizi derin düşüncelere sürükleyebilir. Terazi Burcu, hata yapmak istemiyorsunuz. İlişkisine yeniden şans veren Terazi Burcuysanız, bu sefer çizgilerinizi daha net çizeceksiniz. Geçmişte yaptığınız hataları tekrarlamamak için önleminizi en başta almak isteyebilirsiniz. Maddi durumunuz el vermediği için uzun zamandır almak istediğiniz teknolojik aleti almaktan vazgeçiyorsunuz. Yay burcu, sürprizlere hazır olun. Açık sözlü olmanız çevrenizdeki kişiler tarafından yanlış anlaşılmanıza sebep olabilir. Ağzınızdan çıkacak sözleri daha dikkatli seçmeye çalışmalısınız. Ailenizle aranızdaki güçlü bağlar size iyi geliyor. Aile üyelerinizden hiç ummadığınız anda jest görebilirsiniz. İnternette vakit geçirmekten keyif alıyorsunuz. İnternette yayınlanan güzel bir diziye başlayabilirsiniz. Kova burcu, ailenizi büyütmek istiyorsunuz. İş hayatınızda yükselmek için elinizden gelen çabayı gösteriyorsunuz. Bu çabanızı muhakkak yöneticilerinizin de gözüne çarpacak. İş yerinizde başarınızı hazmedemeyenler olabilir. Evli Kova burcuysanız, çocuk düşünceniz iyiden iyiye kafanızda yer etmeye başlıyor. Mutlu aileleri gördükçe çocuk isteğiniz artacak. Boğa burcu, sanatla iç içesiniz. Sanatla ilgilenmek sizi rahatlatıyor. Fakat bugün ilgilendiğiniz sanat dalına tam olarak kendinizi veremediğinizi düşünebilirsiniz. Üretken olmak ve potansiyelisinizi ortaya çıkarmak için daha yoğun çalışmalara başlayacaksınız. Ailenizden uzakta yaşayan Boğa burcuysanız, uzun telefon konuşmaları yapabilirsiniz. Yengeç burcu, araştırmacısınız. Pazar gününüzü sosyal medya gezinerek geçireceksiniz. Merak ettiğiniz kişilerin sayfalarını mercek altına alabilirsiniz. Hatta bu kişilerin yanlışlıkla fotoğraflarını beğenebilirsiniz. Dikkat! Çocuğu olan Yengeç burcuysanız, çocuğunuzun odasında küçük değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenin. Başak Burcu, eşinize vakit ayırıyorsunuz. Pazar gününüzü temizliğe ayırıp halsiz düşebilirsiniz. İşlerini bitirip bir kahve alıp uzanmak isteyeceksiniz. Temizlikten çok yorulsanız da sonuç her zaman sizi mutlu ediyor. Eğer evli ve çocuğu olan Başak Burcuysanız, çocuğunuzla ilgilenmekten eşinize vakit ayırmadığınızı düşünebilirsiniz. Eşinizle yapacağınız küçük bir kaçamak sizi eski günlere götürecek. Akrep Burcu, yeni kararlar alıyorsunuz. Kariyerinizle daha cesur olmanız gerektiğine karar vereceksiniz. İş yerinizde farklı bir karaktere bürünebilirsiniz. Arkadaşlarınızın her derdine koşmak sizi biraz yormuş. Yakın arkadaşınız sizi dışarıya çıkarmak için evinize gelebilir. Yorgun ruh halinden hızlıca kurtulup yeni haftaya güzel başlamak isteyeceksiniz. Oğlak Burcu, aceleci davranmamalısınız. Arkadaşlarınız tarafından sevilen ve sayılan birisiniz. Çevrenizden bir kişi sizden akıl almak için kapınızı çalacak. Acele cevaplarınız önemli bir fırsatı kaçırmanıza neden olabilir. Hızlı cevap vermektense biraz sakin kalıp düşünmeyi tercih etmelisiniz. Akşam üzerine doğru başınız ağrıyabilir. Su tüketiminizi aksattığınızı düşüneceksiniz. Balık Burcu, sosyalsiniz. Pazar gününüzü arkadaşlarınızla vakit geçirmek için ayıracaksınız. Arkadaşlarınızın tavsiyesiyle yeni bir ayakkabı almak için harekete geçebilirsiniz. Başkalarına karşı şefkatli olayım derken ipucunu kaçırdığınızı hissedebilirsiniz. Duygularınızı biraz serbest bırakmak isteyeceksiniz. Her ne kadar başkalarını dinliyor gibi görünseniz de yolun sonunda kendi bildiğinizi okuyacaksınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenin.